Son albümün çalışmaları nasıl gidiyor sorumuzu size soralım. Buyurun.
Son albüm bitti.
Bitti.
Dün, dün piyasaya çıktı.
Kaseti çıktı. Dün çıktı piyasaya.
Evet, tesadüfen Sevgililer Günü'ne denk geldi.
Evet. Hı hı.
Benim de haberim yoktu böyle bir şeyden.
Çok güzel oldu.
Güzel oldu. Ee, dediğim gibi şimdi tabii kaset var, klip bekleniyor. Ee, klibin de pazartesi inşallah bir şey olmazsa, aksilik olmazsa.
Hı hı. Peki son albümün sence e, patlaması nasıl olacak? Ne olabilir? Son albümden beklentilerin ne? Yani birçok insan birçok albüm çıkardı. Yeri ne olacak sence?
Ben şu kadarını söyleyeyim. Ee, ilk, ilkten tabii ki memnunum. Ama bunun daha iyi olduğuna eminim. Çünkü e, gerçekten çok içime siniyor Beyaz.
Hı hı.
Yani öbür e, her albümden sonra zannediyorum bunu söylüyor insanlar. Bu daha iyi oldu, bu daha iyi oldu ama bunu ben abartarak değil, çok içten ben bu albümle gurur duyuyorum.
Hı hı.
Gerçekten e, on parçadan, çünkü genelde alıştığımız iki üç tanesi hit oluyor. E, belki de bir tanesi oluyor.
Evet, evet. Çünkü albümlerde böyle bir şey var. Bir iki parça lokomotif parça götürüyor.
Evet, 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 evet.
Onun dışında insanlar dinlemiyorlar, çalmıyorlar, bilmiyorlar bile.
Evet, evet. Ama bunu dinlediklerine görecekler ki ben e, hadi abartmayayım, onu demeyeyim ama en az sekiz tane hitim olduğuna inanıyorum.
O bir iki parça sekiz hit parçanın olduğuna inanıyorsun. Ama çok ilginç bir şey daha var.
Mesela biraz önce söylediğim parçaya şu an klip çekmedik. E, radyolara o verildi ve çok güzel bir e, destek gördük.
Evet.
Ama bir sonraki, yani klibi birazcık izleyeceğiz ya, Yalvaramama çektik klibi.
Hı hı. Hı hı.
Ki ben e, şu anda kafamda e, dört beş tane klibin sırasını şu, şu, şu diye yapmış bulunuyorum zaten.
Bu klibi kim çekti? İzzet Öz'le beraber çalıştınız.
İzzet Öz Production
Oradan da arkadaşlarım var, sevgili Kıvanç burada.
ve Kıvanç zaten, yönetmenim de Kıvanç.
Çok güzel çalışmalar yapıyor. Evet. Hı hı.
E, Baroönü.
E, Baba Öne, evet sevgili Kıvanç.
Evet. E, çok çok keyifli oldu, bilmiyorum bakın.
Mirkelam'ın klibi de çok çok güzeldi. Yine İzzet Öz tarafından değil mi çekildi? O da çok çok güzel bir klipti.
Zaten evet, ben onu çok beğenmiştim. Hatta açıp hemen Arzu'yu tebrik ettim. Ee, yani Mirkelam'ı da tabii ki.
Aha.
Arzu'yla konuştum ama.
Bir de Pınar Aylin'in çok önemli bir özelliği var. Ee, müzik anlamında çok önemli işler yapıyorsun.
Sağ ol.
Ama nota bilgisi sıfır.
Yok.
Ne oluyor?
Yok. Yok.
Nota yok.
Yok. Beste bile yaptım hem.
Bir dörde bakayım.
Dö.
Ya. Nota bilgisi yok ama müziğe gelince...
Ama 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 patronum bana çok kızıyor. Ee, Ömer Rıza Çam ve benim hayatımda gerçekten e, annem kadar e, lafını dinleyeceğim bir insan. Ve gerçekten de e, herhalde şey yapacağız. Bu, bu işi ufak tefek de olsa en az en azından beste yapmamı daha kolaylaştıracak kadar. Çünkü bu albümde bir tane bestem var ve onu nasıl yaptığımı sana anlatmayayım.
Hı hı.
Çok komik bir vaziyette. Yani o kağıdı saklıyorum zaten.
Sen Eurovision'a falan da şarkı bir şeyler gönderiyordun değil mi?
İşte zaten o yani hobi oydu üniversite zamanında yaptığımız iş.
Eurovision'a bir şeyler gönderiyordun.
E, üniversiteden bir arkadaşlarımla birlikte yani tamamen bir hafta gidip orada eğlenmek maksadıyla.
Çevresi var.
Çünkü İzmir biliyorsun zaten ufak ve herkes birbirini tanır.
O stüdyoda ha hi hi her seferinde gönderdik ve kesin olarak geri gelirdi kazanmadan.
Evet, evet.
Ee, ama işte tabii üniversite yıllarında hemen hemen her sene katıldık.
Her sene katılıyordunuz Eurovision'a.
Ve buydu benim. Sadece müzik benim için e, profesyonel anlamda buydu. Buna profesyonel dersen eğer.
Hı hı hı.
<laughs>
Ya iyi ya, çok güzel valla.
Evet.
Şu
Ne oldu?
hoşuma gidiyor. Bu arkadaşlar ben çok seviyorum, böyle genç arkadaşlar çalışsın, etsin, didişsin, benim çok hoşuma gidiyor.
Bir şeyler oluyor yalnız, biz farkında değiliz ama.
Seni var ya Burdur'daki anneannene bir şikayet ederim. Seni kimse kurtaramaz Allah çarpsın. Sen ne yapıyorsun kemancı oralarda ya? Allah muhafaza, aletin çok tehlikeli. Keman yani kurtuluşu yok, biliyor musun?
Biz bir de böyle gayet ciddi konuşuyoruz falan burada.
Biz de burada sohbet ediyoruz ha. Kameralar orayı çekiyor, orada bir sohbet dönüyor.
Tabii tabii.
Onlar seyircileri almış dışarı çıkıyorlar, başka bir sohbet.
Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Sen ne güzel olursun gezsen bir Anadolu'yu ya. Şöyle. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.